Başkanım, Allah razı olsun hepinizden. Köyümüzün camisine, boyasına, iç cephesine, dış cephesine ilgili boya olan şeyleri elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olsun muhtarımızla birlikte dernek olarak Allah hepinize razı olsun.
Şimdi iki bin yirmi yılında e, biz bu çevre düzenlemesine başladık. Köy konağımızın ve e, camimizin. Çok şükür e, köyümüzün böyle ileri gelen e, arkadaşlar, komşular, abilerimizle el birliğiyle hem devlet hem e, e, köylü işbirliğiyle e, çevre düzenlemesine başladık. Çevre düzenlemesini geçen yıl yaptık. Bu yılda elhamdülillah iş düzenlemesini yaptık. Halılarını değiştirdik. Ama bu da yine köylülerimizin, e, köydeki e, işveren kardeşlerimizin destekleriyle oldu. Allah razı olsun hepsinden çok teşekkür ediyorum. E, çok şükür işte buralarda bir tadilatlar falan da yaptık. Yüzümüzün ağıyla hamdolsun bu işi becerdik. E, Allah hepsinden razı olsun.
Köyümüzün e, güzel bir şekilde hazırlanıp sunulduğu bu e, köy konağının tabii ki yapımından ziyade onun aynı zamanda e, hayata tutunması, devam etmesi ve korunması, muhafaza edilmesi de çok değerli. Onun için de yıpranan halıların, çatının, boyalarının ve e, güncel olarak ahşap kısımlarının bakımı gerekiyordu. Biz de elimizden geldiğince maddi imkanlarımız doğrultusunda çabamızla e, bunun yenilenmesine e, gayret ve çabayla, başarıyla e, zinde bir şekilde destek verdiğimizi her beyan devam ediyoruz. Ustalarımız, muhtarımız ve köylülerimiz bu güzel eseri ayakta tutabilmek için çok değerli hizmetlerde bulunuyorlar. Herkese e, çabası, gayreti, e, efendim mücadelesinden dolayı müteşekkiriz. E, burada e, tüm köylüler olarak, e, tüm köydeki güzel insanlar olarak katkıda bulunulması değerli. Bir de dediğim gibi bu eserin hayata bağlı olarak devam etmesi, korunması, kullanması e, değerliydi. Biz de bu değere değer katabilirsek çabamız ve acizane e, katkımız çerçevesinde mutlu ve bahtiyar olacağız.